Türkiye'nin böyle bir kutuplaşmada Fransa'da yaşanan, batıda yaşanacağı belli olan adım adım zaten birçok yerde fiilen de yaşandığını söyleyebiliriz. Bu kutuplaşmada o kutuplardan birisinin yanında görünmesi e, işte tekrar o algı çok sevdiğim bir laf değil ama burada çok uyuyor. Maalesef kullanmak zorundayım. O algının esiri olabiliyorsunuz. Türkiye'nin e, bu görüntüden çıkabilmesi lazım ama e, Erdoğan yönetiminin bu görüntüden çıkabileceğini sanmıyorum. Çıkmaya da çok fazla niyetli olup olmadıklarına da açıkçası emin değilim. Sonuçta e, Fransa'da yaşananlara ne kadar ilgisiz kalırsak kalalım, e, Fransa'da yaşananların faturasının en azından bir bölümü bizim önümüze de gelecek ve bu faturayı ödediğimizi bilmeden çok ağır bir şekilde ödeyeceğiz hatta belki çoktan ödemeye de başlamışızdır